Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımda yapımı çok kolay tığ işi örgü ipiyle takke anlatımı yapacağız. Takkeler normalde dantel ipi veya etami ipi kullanır arkadaşlar. Ben bu videomda kışlık takke yapıyorum. O yüzden orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanıyorum. İpim 100 gram 240 metre uzunlukta bir ip. Buna uygun olarak ise 2.50 milimlik bir tığ kullanıyorum. Dilerseniz tığınızı küçültüp büyütebilirsiniz. Ben çok salaş bir takke örmüyorum. Biraz sıkı bir takke öreceğim. O yüzden küçük numaralı tığ tercih ettim. Takkemiz standart ölçülerde yetişkinler için olacak. Bu şekilde ipimi alıyorum. Ben sihirli halka yapacağım. Dilerseniz zincir de çekebilirsiniz. 6 tane zincir de çekebilirsiniz. Bu şekilde bir tane sihirli halkamızı yapalım. 3 tane zincir çektim. Şimdi ben bu zinciri de bir tane trabzan olarak hesaplıyorum. O yüzden bundan itibaren saymaya başlıyorum. Bir tane yaptık. 2 3 4 5 18'e tamamlayıp geliyorum. Zincirimiz dahil toplamda 18 tane yaptım. Burayı sıkılaştırıyorum ve arka kısmında dilerseniz düğüm de atabilirsiniz açılmaması için. Şunu bu şekilde 3-5 tane düğüm de atabilirsiniz. Bir taneyle de bırakabilirsiniz ama ipinizi kısa kesmeyin çünkü açılma ihtimali yüksek eğer keserseniz. Birazcık kısaltabilirsiniz. İlk yapmış olduğum trabzan tepesine batıyorum. Kaydırmayla kaydırdım. Şuradaki bakın kaydırma yapmış olduğumuz zincirin yerine geçti. Saydığınızda 18 tane yuva olması gerekiyor. 3 tane zincir yaptım. Aynı boşluğun içerisine bir tane trabzan yaptım. Yanındakine bir trabzan, yine aynı boşluğun içerisine bir tane trabzan yaptım. Bu bizim başlangıcımız olduğu için böyle iki tane iki tane toplamda 4 tane olmuş oldu.
Şimdi arkadaşlar bir zincir yaptım. Bir sonraki boşluğa bir tane trabzan yaptım. Yanındaki boşluğa, yani bir sonraki boşluğa iki tane yapıyorum. Aynı yuva içerisine iki tane trabzan yaptım. Bir sonrakine yine bir tane trabzan yaptım. Böylece ikinci dilimimizi de yaptık. Her bir dilimimizde birinci sırada 4 tane trabzan var. Bu şekilde sayalım. Bu birinci olduğu için buna bakmayın. 4 tane oldu. İkinci 1, 2, 1. O şekilde devam ediyoruz. Bir tane zincir yaptım. Sırada gelen yuvaya bir tane trabzan yaptım. Yanındaki yuvaya iki tane trabzan yapıyorum. Aynı boşluğa iki tane trabzan yaptım. Sonraki yuvaya bir tane yaptım. 3 tane yuva kullanıyoruz. 4 tane trabzan oluşturuyoruz. Sağ ve soldaki bir tane, ortadakini iki tane yapıyoruz. Bir zincir yaptım. Sonraki yuvaya hiç yuva atlatmıyoruz. Bir trabzan yaptım. Yanındakine iki tane trabzan yaptım. Yanındakine yine bir tane trabzan yaptım. Toplamda 6 tane dilim oluşturuyoruz. Arkadaşlar benim verdiğim sayılar, ölçüler örgü ipi için geçerlidir. Eğer siz dantel ipi veya etamin ipi kullanırsanız sayılarınız tamamen farklı olabilir. Aynı yuvaya bir tane yaptım. Bir sonrakini bir tane yaparak bu sırayı böylece tamamlamış oldum. Bir zincir yaparak bakın burada 3 tane zincir yapmıştık. Bir zincir değil, ikinci zincir değil, üçüncü zincire batıyorum. Kaydırma yaptım. Burada yine 3 tane zincir yaptım. Aynı boşluğa bir tane daha trabzan yaptım. 2 tane oldu. Trabzanın tepesine şöyle bir tane trabzan, yanındakine bir tane trabzan, son trabzanın içerisine 2 tane trabzan yapıyoruz. Böylece buradaki 4 tane olan sayılarımız 6'ya yükseldi. Bir zincir yapıyoruz. Bu mantığımız böyle. Birinci ilk gelen ikinci dilimden ilk gelen trabzanın tepesine 2 tane trabzan yapıyorum aynı boşluğun içerisine. Sıradaki boşluklara birer tane yapıyorum.
Ve çıkış trabzanın tepesine 2 tane trabzan yapıyorum. Böylece 2 tane arttırma yaptık. Bakın 4 tane olan trabzanlarımız şu anda 6'ya yükseldi. Arasına bir zincir yapıyorum. Bir sonraki dilime geçiyorum. 2 tane trabzan yapıyorum girişte. Hemen dilimin girişinde 2 trabzan. Yanındaki ortalarda birer tane yapıyoruz ve son çıkış trabzanın tepesine 2 tane yaptım. Giriş ve çıkışta 2 tane yapıyoruz. Aralardaki trabzanların tepesine ise birer tane yapıyoruz. Girişte 2 tane yaptım. Aradakilerden 1, 1 ve çıkıştaki yine 2. Bir zincir yaparak sıradaki dilime geçtim. Yine aynı bir dilimi nasıl yapıyorsak sırada gelen dilimlerimizin tamamını aynı işlemi uyguluyoruz. Çıkış dilimin üzerine yine 2 tane trabzan yaptım. Bunu da yapıp geliyorum. Sıramın başına geldim. Bir zincir yaptım. Burada başlangıçta 3 zincirim vardı. 1, 2, 3. zincire batıyorum ve kaydırma yaptım. 3 tane zincir yaptım. Aynı kaydırma yaptığım noktaya bir tane trabzan yaptım. Böylece zincirle beraber 2 tane oldu. Hemen sıradaki trabzana geçiyorum. Aradakiler her sırada artıyor. 1, 2, 3, arada 4 tane tekli trabzan yaptım. Son trabzan tepesine yine 2 tane trabzan yaptım. Böylece buradaki trabzan sayısı bakın her sırada 2 tane geldiği için bu sırada 8'e yükseldi. Şimdi mantığımız böyle arkadaşlar. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bunun kafanızın şekline göre değişebilmekte. Bir zincir yapıyorum. Tığımın başına doladım. İlk gelen trabzan tepesine 2 tane trabzan yapıyorum. Şöyle. Aradaki boşluklarımız her sırada artacak arkadaşlar. Çünkü her sırada dilimin girişi ve dilimin çıkışında artırma yaptığımız için artırmalarımız her sırada 2 tane artıyor. Son trabzanın tepesini 2 tane yapıyorum. Aynı boşluğa 2 tane yaptım. Bunu siz kafanızın ölçüsüne göre varsa yani mümkünse modeliniz yanındaysa kafasında ölçerek de ilerleyebilirsiniz. Veya ölçü tablosuna bakarak da ilerleyebilirsiniz. Ölçü tablosunu Google'dan bakarak da bulabilirsiniz. Benim yanımda mevcut değil. Ben göz kararı çalışıyorum.
Arkadaşlar ben toplamda 10 sıra ördüm. Bu ortasını saymadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra örmüş oldum. Her dilimdeki trabzan sayısı ise 22 taneye tekli olarak saydığımızda 22 tane trabzan oluştu. Şöyle bir şeklimiz oldu. Şimdi sayı olarak sizlere verdim. Bir de ölçü olarak vermek istiyorum. Çünkü sayının çok bir önemi yok. İpiniz, tığınız, elinizin ayarına göre bu değişebilmekte. Tam tamına 18 santim görünüyor şu anda. Şöyle 18 santim ördüm. Bakın şu dilimden diğer dilime göre 18. Bu şekilde saydığımızda ise 20 santim genişlemiş oldu. Deliklerde ölçtüğümüzde 20 santim. Normal bu dilimlerde yaptığımızda ise 18 santim oldu benimki. Şimdi artırmaları bitiriyorum. Artık artırma yapmadan devam ediyorum. Buraya kaydırmayla kaydım. 3 tane zincir yaptım. Tığımın başına doluyorum. Artık artırmalar olmadığı için zincirden hemen sonra ilk gelen trabzan tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Ve sırada gelen her bir trabzanın üzerine bir tane trabzan yapıyorum. Artık artırma işlemlerimiz bitti. O yüzden her dilimimizde 22 tane olan trabzanlarımız bitiyor. Yani bu şekilde devam ediyor artırma ya da eksiltme yapmadan. Son trabzanın tepesine geldim. Toplamda 22 tane trabzan yaptım. Artık artırma yapmıyorum. Ve buradaki delikleri kapatıyorum. Eğer siz delikli olarak devam ediyorsanız aynı şekilde bir zincir yapıp bir sonrakine geçebilirsiniz. Ben burada devam ettirmiyorum. Kapatıyorum. O yüzden delik olan yere bir tane trabzan yaptım. Ve sırada gelen trabzanımın tepesine yine bir trabzan yaparak, her bir trabzana bir trabzan yaparak başlama noktasına geliyorum. Sırayı bitirdim. Zaten şeklini almaya başladı. Artırma yapmadığımız için mevcut olan, yani sayımız mevcut olan sayı bu şekilde kalıyor. Şimdi sıramın başına geldim. Bu sırayı ne yaptıysak bundan sonraki sıraları da aynı şekilde devam ediyoruz. Buraya hiç zincir yapmıyorum. Çünkü zincirleri bitirdik. Aradaki delikleri kapattığımız için. Son olarak boşluğa bir tane trabzan yaptım. İki tane Zincir var. Üçüncü zincire batarak kaydırma yapıyorum. Şöyle üçüncü zincire batarak kaydırmamı yaptım. 3 tane zincir tekrar çektim. Artırma olmadığı için 3 tane zincirden sonra zaten zincirimiz bir tane trabzan. İlk gelen trabzan tepesine bir tane trabzan yapıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. Bundan sonra her bir trabzan tepesini bir tane trabzan yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Sıra başına geldiğimizde ise direkt kaydırma tekniğiyle 3. zincirimizde kaydırma yapıyoruz. Bir süre bu şekilde örüyorum. İstediğim ölçüye gelene kadar geldiğimde sizlere tekrar sayı ve santim olarak bilgi vereceğim arkadaşlar. Toplamda 9 sıra daha ördüm. Böylece istediğim ölçüye geldim. Bakın bu şekilde şeklini aldı zaten. Şimdi ben sizlere toplam ne kadar örmüşüm onu da santim olarak bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım, daha net olsun. Tabi her zaman söylüyorum, bu verdiğim ölçüler sizin kafanızın şekline göre değişebilmektedir. Ben bu kadar yeterli buluyorum. Tepeden şuraya kadar 17 santim. Siz de kendi kafanızda mümkünse ölçerek yapın. Sık iğne yapmaya geçtim. Bir sıra sık iğne yapacağım. Başlangıcını göstermeyi unuttum. Sık iğne sadece aynı şekilde şöyle göstereyim. Burası kaldı. Sadece bir sıra yapıyorum. Sık iğne trabzanlar gibi aynı. Sadece üzerine ip almadan her bir trabzan tepesini bir defa alıp bu şekilde çekiyorum. Yani tek seferde. Böylece sık iğne olmuş oluyor. Bir sırayı böyle bitiriyorum. Bana göre bir sıra yeterlidir. İsterseniz daha da uzatabilirsiniz. Son yuvaya kadar geldim. Başlangıç noktasında şöyle kaydırma yapıyorum. Şimdi ters sık iğne yapıyoruz. Bakın bir sıra sık iğneden sonra ters sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim birincisi, hemen ikinci zincire geri dönüyorum. Tek seferde çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. Tek seferde geri geri gelerek tek seferde çekiyorum. Burası mümkünse biraz sıkı tutun elinizi. Salaş olmasın. Ters geliyorum. Normalde ileri gidiyoruz ama bu sefer ters geliyorum ki burası açılmasın. Artık takkemi bitirmiş oluyorum. Bu sırayı böylece tamamlayalım arkadaşlar.
Bütün kenarını dönerek ters sık iğneyi tamamladım. Son bir yuva kaldığında şöyle kaydırmalı yapacağım. Bakın son bir yuva kaldığında geliyorum ve şöyle kaydırdım. Burayı sıkılaştırdıktan sonra ipimi kesiyorum artık. İpimizi iç taraftan geziyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken ucu ince bir tığdan yardım alabilirsiniz. Şöyle içe çektikten sonra bir iki tane inip zincirle sıklaştıralım. Şöyle zincirle sıklaştırıyorum ben burayı. Evet arkadaşlar, takkemizi bitirdik. Burası bizim birleştirme noktamızdı. Birleştirme noktasına dikkat ederseniz, benim yaptığım gibi yaparsanız modeliniz kaymaz. Böylece takkemizi bitirmiş olduk. Ben çok severek ördüm arkadaşlar. Umarım siz de benimle birlikte severek örersiniz. Bu aşamaya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.